Arkadaşlar merhaba, Fenerbahçe'nin maçındayız. Prag deplasmanında, zor deplasman. Prag çok iyi oynuyor. İnşallah kazanırız. Bu akşam gerçekten Türk takımları için kötü bir akşam. Dün akşam zaten Başakşehir son dakikalarda berabere kaldı. 3'e puana çok ihtiyacımız var. Beşiktaş yenildi bu akşam. Galatasaray'da yani deplasmanda ama yani puan alamadık. Ülke puanı için çok önemli maç. İnşallah Fenerbahçe kazanır. Galatasaray ilk 8'de olur diye düşünüyorum. Beşiktaş da ilk 24'te, Fenerbahçe'de kazanırsa veya puan alırsa ilk 24'e gireceğini düşünüyorum. Ve beraberlik bile yeter benim için. Sence?
Ben kazansın istiyorum. Fener haydi.
Ben de kazansın istiyorum. Hadi inşallah diyelim ve maçtayız arkadaşlar.
Maçtayız.
Yapma oğlum, yapma be.
Of.
Adamların ilk geldiği gol oldu ya. Ya bizim bu akşam harbiden var ya.
Abi bu akşam
Çok kötü ya. Yani bu akşam var ya gerçekten Türk futbolu için çok kötü bir akşam.
ya çok hatalı oynuyor. Yani her takım, yani siz deseniz ikinci dakikada gol buldular. Adamlar onun hırsıyla.
Aynı pozisyon işte, aynı.
Aynısı evet. Yani biz desen zaten Allah'a emanet. Ya şuraya bak, aynısı.
Adam tek de geldi attı ya. Bizde de 20 kere gidiyoruz, atamıyoruz. Direkten dönüyor, o oluyor. Beşiktaş desen penaltı atamıyor. Adamlar geliyor, iki kere geliyorlar, bir tanesi gol oluyor.
Şu yere kayıp da tutamayan kim? Oosterwolde mi?
O ne yapsın abi, o ön direkte. Adama bak, bir de ön taraftaki oyuncular ne kadar uzun boylu bir şey ya.
Samet.
Diri. Hadi ver oraya, ver oraya Szymański. Dzeko vur, gol olsun. Gol! Ne gol attı be.
Vur gol olsun ha!
<laughs> Ne gol attı be.
<laughs>
Beni kırmadı. Adamım ya.
Bir an dedim dışarıya mı çıktı acaba?
<laughs> Çok güzel, çok güzel geçti.
<laughs> Köşeden vurdu.
Çok güzel vurdu, gol oldu ya. Hadi oradan. Hadi. Bir de şey yapıyorlar ya. Taraftarları gösterdi de. Böyle böyle bir şeyler yapıyorlardı. Dzeko! Semih Şentürk'ün bir tane şeyi vardı. Taraftarlara böyle şşş yapardı, biliyor musun? Onu hatırladım. Szymański ilk defa <laughs> yani neresi asist?
Szymański de güzel asist yaptı.
Bu asist sayılmaz abi, ben Abi çok güzel gol ya. Tam köşeye ya.
Köşeden.
Harbiden var ya, muazzam bir gol ya. Bu adam nasıl 39 yaşında ya? Helal olsun ya.
Bazı şeyler yaşla değil, deneyimli oluyor.
Hafta sonu da çok güzel bir şutu vardı. Direkten döndü. O da çok güzeldi.
Uzak mesafe değil mi?
Ya El Nesri şimdi <laughs> hani
Geldi.
Oynat.
Yani Dzeko tamam eleştiriliyor tamam ama atıyor abi adam. Asist yapıyor, gol atıyor. Geri geliyor, yeri geliyor hava toplarını indiriyor.
Ya Dzeko'yu eleştireceğin zaman gününde olmadığı zaman eleştirebilirsin Dzeko'yu. Gününde olmadığı %10'luk bir kısım vardır. Onu da eleştirirsin. Ama adam %90'da iyi performans sergiliyor. Yaşına göre iyi yani.
Ya 39 yaşında adam yani şu baksana.
Ya yaşını da geçtim. Adam belli yani, yetenekli bir oyuncu.
Tam tam bir profesyonel ya. Helal olsun.
Ya bir de soğukkanlı. Abi kimse de şu oyuncunun etrafına gelmiyor ki. Adam orada top çeviriyor kendi kendine ya.
Sakin ol ya. <laughs> Orta sahadaki mücadele ya.
Hayır, kendi kendine top çeviriyor adam.
Tamam sakin ol.
Kimse gelip de almıyor topu. Topu alsa 2'ye 2 çıkarlar mesela. Baksana bomboş adam orada topu kendi halinde çeviriyor. Dizinde sektiriyor. Kafasıyla sektiriyor.
Hastayken iyiydi biliyor musun? <laughs> Sen hastayken böyle evde bir sessizlik vardı ya.
Allah Allah.
<laughs> Vurmasın.
Vay be. Ya!
Abi bu nasıl gol ya?
Abi şansa bala gol oldu ya. Sen neye kaldırıyorsun ki? Ne oldu?
Offside mi? Lan top bildiğin çok yavaş gitti lan.
Ne oldu?
Offside mi verdi? Ne oldu? Ha, offside tamam. Livakovic'in önünde olduğu için bir tık hareketlendiği için Livakovic'i kontrpiyede bırakıyor. Bakalım. İnşallah doğru. Ama Livakovic bunu da yememen lazım ya. Çok yavaş geliyor top abi.
Ama şey algısı o öndeki oyuncu da olabilir yani.
Yuvarlanarak geldi yani.
Hani onu gözlemleyeyim diye ona pas atacağını düşünmüştür, anladın mı?
Olabilir. Çok iyi hadi Szymański. Bir işe yara be. Bir işe yara be.
Adam az önce asist yaptı.
Asist değildi o ya. Normal pas verdi. Dzeko kendi kanı.
Asistçik miydi?
Asist falan değil ya o.
Asistimsi miydi?
Ya o hayatım asist değildi işte de tam asist yazılıyor ama normal pas verdi Dzeko.
Yazılıyorsa susacaksın. Adam asist yapmış.
Dzeko kendi başına attı abi. Ben onu asist yazmam. <laughs> Evet.
<laughs>
İlk yarı hakkında yorumun nedir? Maç bitmek üzere zaten.
Fener güzel oynuyor ama defansta bir sıkıntı var yani. Samet'te bir sıkıntı var. İsmail'de bir sıkıntı var. Onları çözersek ikinci yarı daha iyi olur diye düşünüyorum ben.
Ya adamların forvet oyuncusu bütün hava toplarına kafa vuruyor. Dediğim gibi bir BK'yı arıyoruz ama Fenerbahçe çok iyi zamanda golü buldu. Adamlar sadece ve sadece orta açıyor ve bütün topları da vuruyorlar. Biraz daha bunlara dikkat etmemiz lazım ve şu hakem, şimdi bir şey demek istemiyorum ama her şeye sarı kart gösteriyor. Yani bir tık daha sakin olmamız gerekiyor. Sakinlik iyidir. İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz.
Helal olsun lan Szymański. İlk defa bir işe yaradın ya. Hadi be oğlum. Vur lan gol olsun. Çok mu şey istiyorum Szymański'den ya?
Kaleci. Szymański zaten gol atsaydı maçın adamı seçilirdi.
Efsane olurdu. <laughs> Severdim o zaman.
Ya sen Szymański'den ne istiyorsun ya?
Abi yok ya.
Adam bu maçta kötü oynamıyor. Bu maçta iyi oynuyor ya.
Maçta oynuyor mu?
Bu maçta iyi oynuyor sevgilim. Adam ara pasları falan atıyor ya.
Ya ne araması ya? Hangi maçı izliyorsun? TRT.
Evet, bugün gelecek misin? Bu ne lan?
Oo. Dizi önemli. <laughs>
Araya reklam mı almışlar?
Maç arası reklam veren yani kanalda ilk defa görüyorum bu arada.
Maç bitti de bize şey mi? Yani bundan sonra pozisyon yok deyip orada kestiler mi?
<laughs>
<laughs>
Ya maç güzeldi bence yani TRT. Heh. Sağ ol kardeşim.
Evet, pazar günü <laughs> saat 20'de.
<laughs> Sağ ol. Şşt, reklam yapma. Reklam yapma, boş ver. Çok ilginçti ya.
<laughs>
<laughs> Maç arası reklam verdi ya.
Başladı En-Nesyri. Şimdi Fred. Fred solunu aldı. Fred.
Hadi Fred geldiler ya.
Pasını verdi, yerde kaldı Szymański. İrfan Can. Mert. Orta geldi içeriye.
Hadi be oğlum. Bomboş gol olsun. Gol! Gol! İrfan!
İrfan Can. Oh be!
Bu kadar, bu kadar.
85. dakika.
İşte bu be. Ulan var ya, harbiden var ya. Fenerbahçe'nin kazanacağını gerçekten gerçekten düşünmüyordum bu arada.
Ya en azından Fener yüzümüzü güldürdü.
Yalan söyleyeyim, gerçekten düşünmüyordum. Çok güzel oldu. Hadi son 6 dakika be. Uzatmalarla 10 dakika.
<laughs> Çok güzel.
Helal olsun be. Helal olsun be.
Çok güzel.
Hiç beklemiyordum ha gol olacağını. Ama şurada var ya. Ulan Nesri.
Yo, Nesri atmış.
Ya Tadic şey yaptı, asist yaptı işte.
Ben de İrfan Can vurdu zannediyorum arkadan.
Çok iyi, çok iyi. Hadi devam. Kapanalım abi. <laughs> Kapanın. <laughs> Geri çekilin.
Full defans abi.
Geri çekilin. Hakem bitirsene artık ya.
Ha, sonunda.
Bitti. Güzel. Güzel. Vallahi Fenerbahçe gerçekten helal olsun.
Evet.
Çok zor bir maçtı. Deplasmanda hani kazanacağını gerçekten hiç düşünmüyordum. Bana sürpriz oldu. Hepimizi bence...
Bana sürpriz olmadı. Ben kazanacağını biliyordum.
Ya ben de kazanmasını istiyordum bu arada.
Ben inanıyordum.
Anladım, hadi konuş o zaman. Hadi konuş, tamam.
<laughs> Evet, tamam, devam et. Dinliyoruz seni.
Gerçekten çok iyi oynadı takım.
Çok iyilerdi.
Özellikle Dzeko yani muazzama yakın oynadı. Vallahi kazandık, mutluyuz. Ülke puanı. Çekler zaten var ya, bize milli takımda da sıkıntı yaşatıyoruz onlara, normal takımlarda da. Helal olsun Fenerbahçe diyorum.
Gerçekten çok güzel oynadı. Muazzam oynadı. Hatta özellikle ikinci yarı, ilk yarı bir baskıları vardı. Ortaları falan çok tehlikeli pozisyonları vardı. Ama kazandık. Evet, sence nasıl oldu maç?
Kazandık, mutluyuz. <clears throat> Çok heyecanlandım Fener.
Kahveyi de döktüm ya.
<laughs> Fener gol atınca heyecanlandık, kahveyi döktüm. Bak tekrar reklam. Evet arkadaşlar, kazandık, mutluyuz. Kanalımıza abone olursanız da çok mutlu oluruz. Ayrıca mutlu oluruz. <laughs> Diğer...
Fenerbahçeli arkadaşlar, gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum bu arada. Buyur.
Gördün mü? Diğer maçlarda görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>